Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda duvar kağıdı nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan alta doğru iniyorum. Duvar kağıdı yazan yere dokunuyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buradan editörün seçimi yeni tarzında duvar kağıtları var. Diyelim ki ben herhangi bir tanesinin üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Bu şekilde fotoğrafın üstünde dolaştırarak arkadaşlar fotoğrafı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Eğer beğenmediyseniz şu şekilde sağa doğru kaydırıyorum. Hangisini arkadaşlar seçeceksek bu şekilde, diyelim ki ben şu duvar kağıdını beğendim ve bunu seçmek istiyorum. Şöyle fotoğrafı da ayarladım arkadaşlar. Bu şekilde uygulaya bastığım zaman kilit ekranı olarak belirle, ana ekran olarak belirle ya da ikisine de uygula seçeneği var arkadaşlar. Hangisini istiyorsak buradan arkadaşlar seçebilirsiniz. Ben ikisine de uygula dedim arkadaşlar ve duvar kağıdımız uygulandı. Bu şekilde arkadaşlar Xiaomi akıllı telefonlarda duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.